Arkadaşlar, ben Gaming sizlerle Skywars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Skywars'a girelim arkadaşlar. Hemen hızlıca. Arkadaşlar geldim. Şu televizyon sesini kıstım. Çok, çok kasıyor videoda ya. Hemen girelim arkadaşlar. Ben sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, geldim. Başladı oyun. Oha, bir sürü blok çıktı. Şunları çabuk al, arkadan birisi geliyormuş. Hadi şurada kılıcı abi. Allah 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 Allah. Ya nereye gidiyor? İyi, burada kimse yok, hemen alıp kaçayım. Al kaç, al kaç. Hadi bunu da al, hadi bunu da al, hadi bunu da. Uf, elmas, elmas balta. Abi çok güzel. Hemen böyle fotoğraf çekeyim arkadaşlar. Çekeyim hemen. Ya da boş ver ya, hadi çek bu kadar. Gelin lan şimdi. Elmas baltam var. Allah belanı. Nasıl düşüyor ya? <laughs> Nasıl düşüyor? Daha ortaya gelen yok. Burada kimse var mı? Burada yok. Burada var. Galiba evet, var bir tane adam. Creeper Harvey. Ne gitti lan o? Öl lan. Herkes ok niye çıkmıyor? Niye çıkmıyor? Arkadaşlar. Abi nasıl düşürmüyor? Gıcık oldum ha. Hadi. Hemen gir şuraya abi. Arkadaşlar, ben sizi bekletmeyeyim. Arkadaşlar başlıyor. Bir saniye. Hemen giy şunları. Giydik arkadaşlar. Şimdi blok alalım. Yol yapacağız. Şunu bırak.
Ya. Gerek evet. Şunları al abi. Arkadaşlar demir mi daha güçlü altın mı yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben ikisini de kullanıyorum. Şu an demir kullanıyorum ama hangisi güçlü bilmiyorum. Şunu aç. İyi şunu bunu vuralım. Ya hep aynı şeyler ya. Zıt bile çıkmıyor ya. Hemen şu nereye gidiyorsun abi? Ay kapıdan giremedim. İyi burada bir şey yok. Koş. Koş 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 koş. Burada hiçbir şey yok ya. Tuvalet. Ya burada da bir şey yok. Hemen aşağı inelim. Ya çıkarken inen insan. Hemen şuralara bir yere. Bak. Bir şey geliyormuş arkadan öldürüyormuş böyle. Çok güzel. Hadi. Bir koyamadım. Oba geldik.
Ya, hiçbir şey çıkmayacağını bilseydim. Niye gel? Biliyorum Allah beni. Oha, adam bana yol yapıyor. Adam bana yol yapıyor. Sevdi beni herhalde. Adam beni sevdi, bana yol yapıyor. Allah beni, Allah beni. Yeah, arkadaşlar kazandık. Uzun zamandır galibiyet yüzü görmüyorduk. Ya seyirci olarak kalıyor. Lobiye gidelim hemen arkadaşlar. Hatta şimdi gidelim hemen arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? İyi, 7, 10, 14 dakika olmuş. Ya. Bir dövüş daha kaybedelim. Dövüşeceğim. Bir Skywars daha bitirelim. Yani kazanırız, kaybederiz, yenelim veya yenilelim. Lobi. Lobiye gitmek istemiyorum. Arkadaşlar ben sizi bekletmiyorum. Arkadaşlar geldim. Hadi başlasın. Adam gibi bir şey olsun bu. Oh, iki tane geldi. İkisini de alalım. Başka birisi bana vurmasın. Şimdi arkamdan birisi gelecek. Bir koyacağım. Bir tepik atacağım şimdi ona. Var mı lan kimse bana hakaret yapan? Neredesin lan? Bir tepik koyarım sana. Al işte lisanslı mı? Şunları al hadi. Çok yavaş. Lezzet olur. Adam uçuyor mu orada? Uçuyorsa ama. Var mı lan arkanda kimse?
Şimdi nerede lan? Çok da. Hadi güzel bir şeyler çıksın. Lan kim vuruyor lan? Yürü git. Ya bir coins kazandık. Evet arkadaşlar, videoluk da bu kadardı. Like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.